Bir yılın daha sonuna yaklaşıyoruz. Bu yıl nasıl geçti? Zor bir yıldı. Peki iki bin yirmi dört kolay bir yıl mı olacak? Hayır elbette. Hemen güllük gülistanlıkmış gibi gösterilmeye çalışılıyor. Ama öyle değil arkadaşlar. Sadece Türkiye için değil, dünya açısından bakıldığı zaman da aslında iki bin yirmi dört kritik ve zor bir yıl gibi görünüyor şimdilik. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Keyifler nasıl? İyi misiniz? Bu arada bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı, nereden bizi izliyorsanız onları da yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. S and P dedi ki Türkiye'nin kredi not görünümünü durağandan pozitife çeviriyoruz. Küçük bir ayrıntı var. Öncelikle onun altını çizelim. Kredi notunu yükseltmedi S and P Türkiye'nin. Keşke yükselseydi. Ama kredi notunu yükseltmedi. Görünümünü değiştirdi. Ufak ufak işler normalleşiyor galiba. Bu nedenle size bakış açımızı biraz değiştiriyoruz ama daha ilişki kurmak için çok erken olduğunu düşünüyoruz demektir bu. Yani şöyle uzaktan uzaktan bakıyoruz size. Yakınlaşmayı şimdilik düşünmüyoruz. Eğer ki bu politikalarınızı devam ettirirseniz, para politikalarınızı devam ettirirseniz, makroekonomik sıkıntılarınızı birazcık düzeltirseniz biz de sizin kredi notunuzu da yükseltebiliriz ve dolayısıyla Türkiye'ye bir para girişi olabilir ilerleyen zamanda diyor aslına bakarsanız. Yani bugün itibariyle bir para girişi falan beklemeyin. Şunları duyuyorum. Gördünüz mü S and P kredi notumuzu yükseltti. E acayip oluk oluk para akacak Türkiye'ye falan gibi açıklamalar geliyor. Böyle bir şey olmayacak. Seçim öncesinde olmayacak. Seçimlerden sonra da şuna bakılacak. Mehmet Şimşek, Gaye Erkan politikaları devam ediyor mu? Yani Merkez Bankası ve Hazine Maliye Bakanlığı maliye tarafında değil, hazine tarafında doğru politikaları izlemeye devam ediyor mu? Bunlara bakacaklar. Faiz politikalarına bakacaklar. Dolayısıyla arkadaşlar bütün bunlarda da ikna olurlarsa, aynı zamanda sadece faizde değil dövizde de ikna olurlarsa doğru seviyeye, o zaman paralarını getirmeye başlayacaklar. Yok eğer ki seçimlerden sonra nedir bu kardeşim bu kadar yüksek faiz olur mu falan deyip ortalık karışırsa, Mehmet Şimşek görevden alınırsa, Gaye Erkan görevden alınırsa, faiz politikaları tekrar terse çevrilirse, abuk subuk uygulamalar yine başlatılırsa o zaman bu kredi notları ya da kredi görünümleri patır patır geriye gelmeye devam edecek arkadaşlar. Mehmet Şimşek bir açıklama yapıyor. Attığımız adımlar karşılık buluyor. Orta vadeli programımıza güven artıyor. Sabır ve kararlılıkla programı uygulamaya devam edeceğiz diyor. Fiyat istikrarının cari açıkta kalıcı düşüşü, mali disiplini ve rezerv birikimini sağlayarak ülkemizin sürdürülebilir yüksek büyüme politikasına ulaştıracağına inanıyoruz diyor. Şimdi arkadaşlar bu tweette para politikalarıyla ilgili kısımların neredeyse yüzde yüz katılıyor.
Ama hala bence orta vadeli programdaki ekonomi politikaları uygulanmıyor. Daha doğrusu bir ekonomi politikası yok zaten orta vadeli programda. Ekonomi Koordinasyon Kurulu sürekli olarak toplanıyor Cevdet Yılmaz başkanlığında ama ortaya çıkan hiçbir şey yok. Reel sektörü destekleyen, tarımı, KOBİ'leri, sanayiyi, üretimi destekleyen, ihracatı arttırmayı destekleyen, ithalatı kısmayı destekleyen bir politika ben görmüyorum arkadaşlar. Kredi derecelendirme kuruluşlarının not yükseltmese de en azından bakış açılarını pozitife çeviriyor olmaları bence iyi bir şey arkadaşlar. Bugüne kadar Merkez Bankası ve Hazine'nin, maliye tarafı için aynı şeyi söylemeyeceğim ki nedenlerini de biraz sonra yine burada konuşacağız. Çünkü P P K açıklaması geldi Merkez Bankası tarafından. Bir taraftan çok doğru işler yaparken bir taraftan hala ne yazık ki yanıltıcı bilgiler ya da yorumlar yapmaya devam ediyorlar. Bu da sıkıntılı. O noktada da eleştiriyorum. Ama para politikaları açısından bakıldığı zaman şimdilik doğru işler yapılıyor. Bunu nereden görüyoruz? Bir, faiz yükseltiliyor. Enflasyona her ne kadar yaklaşmamış olsa da en azından kararlı adımlar atılmaya devam ediliyor. Bu iyi bir şey. Para politikalarında atılan karmaşık adımlar geçmişte daha sade hale getiriliyor. Bu da iyi bir şey. Yabancılara doğru mesajlar veriliyor artık. Bu da iyi bir şey. Gidip oralarda görüşülmesinden bahsetmiyorum bakın. Atılan para politikası adımlarının şimdilik doğru olduğunu ve doğru yansıdığını söylüyorum. Ekonomi politikaları ile ilgili ise hiçbir şekilde tebrik etmiyorum arkadaşlar. Çünkü ekonomi politikaları hala yok. Her ne kadar orta vadeli program başarıya gidiyor, adım adım gidiyoruz falan filan dese de Sayın Mehmet Şimşek. Umarım yarın öbür gün Mehmet Şimşek'i görevden almazlar. Bütün kadroları tekrar değiştirip saçma sapan adamları oralara oturtmazlar ve umarım artık sadece Mehmet Şimşek'in uyguladığı para politikaları ve maliye politikalarıyla değil ki maliye politikaları kökten yanlış bence. Vergileri yükselterek vergi toplamayı arttıramazsınız. Aksine vergileri azaltırsınız ve bütçe deliğini daha da büyütürsünüz. Ama hala bu noktada NATO kafa, NATO mermer Sayın Mehmet Şimşek. Ben olsaydım vergileri daha da düşürürdüm. Birçok vergiyi kaldırırdım. Hatta tahsil edilemeyen vergilerin çoğunu da silerdim arkadaşlar. Bu arada vergilerini tıkır tıkır ödemiş insanlara da üç yıl, beş yıl, on yıl neyse artık bir takım özel teşvikler verirdim. Belki vergi teşviği olurdu bunlar, belki yatırım teşviği olurdu. Fark etmez. Ama günün sonunda arkadaşlar herkesi mutlu edecek bir formül yaratırdım ve vergileri düşürerek hem enflasyonu düşürürdüm, hem şirketlerin üzerindeki yükü alırdım, hem insanların üzerindeki yükü alır idim. Klasik Mehmet Şimşek, biz tütüne, alkole zam yapalım, akaryakıta, benzine, doğalgaza zam yapalım, bütün yönetilen ve yönlendirilebilen fiyatlara, yani devletin işin içerisinde olduğu fiyatlara zam yapalım, ekstra vergiler uygulayalım, telefon harcını otuz bin liranın üzerine çıkartalım, bu sayede vergiyi toplarız, malı götürürüz. Hayır arkadaşlar. Aksine kayıt dışını arttırmaya devam edersiniz. Çünkü ne kadar yüksek vergi o kadar kayıt dışı anlamına geliyor. O nedenle zaten yanlış yapıldığını söylüyorum maliye politikalarında.
Ekonomi politikaları ile ilgili Mehmet Şimşek'i eleştirmiyorum. Çünkü ekonomi politikaları ile çok ilgili olmadığını görüyorum. O kanadı genel itibariyle Cevdet Yılmaz ve Ekonomi Koordinasyon Kurulu diğer bakanlarla birlikte yürütüyor. Oradaki sıkıntı da gördüğüm kadarıyla somut bir vizyonları ya da hedefleri ya da bir planları yok bana göre. Yok. Yani reel sektörü ayağa kaldıracak, bu gelir adaletsizliğini düzeltecek, düzenleyecek, yerli üretimi teşvik edecek, Türkiye'nin yabancı pazarı olmasını sonlandıracak, yabancıların Türkiye'yi ele geçirmesini sonlandırabilecek bir adımları yok arkadaşlar. En azından bir planları yok. Bunu görmüyoruz hiçbir açıklamada şu ana kadar da gelmedi. Çıkıp da kimse bana Türkiye'nin bir ekonomi politikası var, orta vadeli program Türkiye'nin ekonomi politikasıdır falan filan demesin kardeşim. Çünkü ortada bir plan yok. Bizim meselemiz plan değil pilav diyen kafa devam ediyor. Bu kafanın acilen değişmesi gerekiyor. Çünkü bu kafayı değiştirmediğiniz sürece bugün yaptığınız para politikasındaki doğru adımların hiçbir karşılığı olmayacak. Para politikalarında tamam bugün bir yangın var, onu söndürmeye çalışıyorsunuz. Ama yarın öbür gün bu yangın söndüğünde ekonomi politikalarındaki yanlışlarınız o para politikalarındaki doğrularınızı yok etmeye başlayacak. Bundan bir an önce vazgeçilmesi gerekiyor. Şimdi gelelim döviz meselesine. Merkez Bankası'nın mesela burada yaptığı doğru işlerden birisini görüyoruz. Piyasadaki arkadaşlar, hatta benim de beklentimiz neydi? iki yüz elli baz puanlık bir faiz arttırımıydı. Bunun üzerinde bir faiz arttırımı gerçekleştirdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ama döviz düşmedi. Aksine dolar ve euro hafif de olsa yükselmeye devam etti arkadaşlar. Ve görünen o ki yükselmeye devam edecek. Peki yükselmeye devam mı etmeli? Evet, devam etmeli. Çünkü yabancıların gözü artık faizden çok dövizde. Döviz doğru seviyeye gelmediği sürece siz faizi yüzde yüz de yapsanız bir karşılığı olmayacak. Çünkü adam dövizde yaşanabilecek olası bir kırılmanın kendisini nasıl büyük bir zarara uğratacağının farkında. Şöyle örnekleyeyim size. yüzde yüz faiz veriyorsunuzdur. Adam yüz bin dolarını getiriyordur. Onu işte çeviriyordur Türk lirasına. Karşılığında da bugünün parası otuz lira olsun dolar kuru, öyle söyleyelim. Karşılığında da atıyorum yüz bin dolarla üç milyon lira elde ediyor. O üç milyon lirayı götürüp bankaya yüzde yüz yatırdı. altı milyon lira yıl sonunda para alacak. Vadesini bozmaması gerekiyor. Ya da tahvil bonodan böyle bir beklentisi var. yüzde yüzden bahsediyorum. altı milyon lira alacak. Eğer ki sizin kurunuz o dönem içerisinde yüzde yüzden fazla değer kaybeder ise, yani para biriminiz değer kaybeder ise o zaman arkadaşlar adam zarara uğramış oluyor. Ya da yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuz oranında eğer ki sizin paranız değer kaybederse yüzde birlik bir getiri hiçbir işine yaramıyor. Çünkü Amerika'dan aldığı faiz yüzde dörtler seviyesinde ya da Avrupa'dan aldığı faiz yüzde üçler seviyesinde ve buralar çok daha güvenli limanlar. Onun için zaten bekliyor herkes. Herkes dövize ondan dolayı bakıyor. Bakın bu ayrıntıyı iyi okumak gerekiyor. O nedenle Türkiye'de mutlaka ama mutlaka altını bold çizgilerle çiziyorum. Dövizin doğru yere gelmesi gerekiyor. İşte bu noktada Merkez Bankası'nın nispeten doğru işler yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da nereden görüyorum? Bakın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beklentilerin üzerinde faiz arttırmasına rağmen geçmişte yaptığı gibi hadi ya bu algıyla dövizin de kafasına vuralım, başkaları da dövizlerini satsın, bu sayede döviz geriye gelsin demedi. Deseydi hem ihracatçıyı köşeye sıkıştıracaktı hem de biraz önce o dövizle ilgili söylediğim kırılganlık etkisini daha da arttıracaktı. Çok akılcı bir şey yaptılar. Bir yandan faizi beş yüz baz puan arttırdılar. Bir yandan da kendileri satmazken panikleyip satanların parasını alttan alttan, ucuzdan ucuzdan topladılar. Çok naif ve sakin bir şekilde. Bunu bundan önceki faiz artırımlarında da yaptılar. Rezervlerin yukarıya çıkmasındaki temelde de bu var zaten. Bunun altını özellikle çizelim. Bizim biliyorsunuz net rezervlerimiz eksiye kadar gitmişti. Swap haricinden bahsetmiyorum. Net rezervlerimiz eksiye düşmüştü. Şimdi net rezervlerimiz otuz beş milyar dolara gelmiş durumda. Ve dikkat edin, genel itibariyle faiz operasyonlarından sonra bizim döviz rezervlerimiz yükseliyor. Sebep yüksek faiz arttırımı oldu. E kardeşim hemen dövizimizi satalım kaçalım diyenler satıyorlar. O arada Merkez Bankası da yüklü bir şekilde dövizi topluyor piyasadan ve rezervlerini toparlıyor. Bu iyi bir şey. Bu iyi bir taktik. Zaten yapılması gereken şey bu. Bugüne kadar yapılmamış olması hataydı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerinin bu kadar çöp seviyesine gelmesinin temel sebebi o yanlış akıl ve yanlış uygulamalardı arkadaşlar. Şu anda Gaye Erkan ve ekibi, ki ekibi de öyle azımsanacak bir ekip değil, gayet doğru bir şekilde yönetiyor bu işi arkadaşlar. Başka ne oluyor? Brüt rezervler rekor seviyelere kadar yükseliyor. Ben brüt rezervleri çok kale almıyorum ama yani az buz değil. Orada da yüz otuz beş milyar dolarlık, yüz otuz altı buçuk milyar dolarlık bir brüt rezerv görüyoruz. Swap harici net rezervlerde de eksi elli bir milyar doları görüyoruz. Ama eksi elli iki nokta bir milyar dolardan yaklaşık bir buçuk milyar dolar bir hafta içerisinde geriye gelmiş. Yani pozitife doğru gidiyor. Bu da iyi bir şey. Dolayısıyla demek ki zekice adımlar atarsan, doğru adımlar atarsan işi çözersin. Ha, Türk lirası hep mi değer kaybetmeli? Hayır arkadaşlar, dediğimiz bu değil. Bakın Türk lirası enflasyon bazında ve makroekonomik problemler bazında önce gidebileceği yere kadar gitmeli, serbest bırakılmalı. Şu anda serbest bırakamıyorlar. Çünkü kur korumalı var, seçim var, o var, bu var, politik sebepler var falan filan. Bu Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde dövizi serbest bırakacağını işaret ediyor bize. Belki seçimlerden sonra, belki seçimlerden önce fark etmiyor arkadaşlar. Çünkü yabancı sermayeyi Türkiye'ye getirmenin başka bir yolu yok. Ya da yastık altındaki parayı ya da altına, dövizi ya da altını çıkartmanın başka bir yolu yok. Seçimlerden önce bekliyor muyum böyle bir tabloyu? Beklemiyorum, söyleyeyim. Yani seçimlerden önce dövizde hardcore hareketlerde beklemiyorum. Aynı geçen seçimlerin öncesinde olduğu gibi dövizi baskılarlar. Buna Mehmet Şimşek de okey der. Buna Gaye Erkan da okey der. Buna hükümet yetkilileri de okey der. Seçimlerden sonra da arkadaşlar dövizi bırakırlar gider. Gideceği yere kadar gider. Sonra doğru yerde durur. Piyasa koşulları içerisinde doğru yerde durur. Müdahale de etmeye gerek kalmadan durur. Sonrasında dövizdeki doğru seviyeyi ve faizdeki doğru seviyeyi gören yabancılar Türkiye'ye akın etmeye başlar. Bakın, akın etmeye başlarlar. Aynı zamanda Türkiye'de yastık altındaki para devreye girmeye başlar. Tırnak içerisinde söylüyorum. Döviz elli liraya vurur, dolar elli liraya vurur. Bu fiyatı baz almayın. Sadece örnek olsun diye söylüyorum. Olacağına da inanıyorum bu arada ama örnek olsun diye söylüyorum. Dolar elli liraya vurur. Sonra giren yabancı parasıyla kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki seviyelerine kadar geri çekilir. Sonra orada doğru politikalarla birlikte stabilize olur. Artık yatay bir seviyeye döner. Hikaye budur. Bunu uygulamaya çalışıyorlarsa doğru bir iş yapıyorlar. Merkez Bankası'nın son faiz operasyonundan sonra yaptığı uygulamanın doğruluğunu zaten Merkez Bankası rezervlerinden görüyoruz. Peki kırılırsa Selçuk demiş Onur Öztürk. Zaten bu baskılama devam ederse kırılır arkadaşlar. Kırılırsa beş Nisan'dan beter olur. Kırılma başka bir şey. Kontrollü yükselişe izin vermek başka bir şey. Kırılma başka bir şey. Kırılma baskıdan kaynaklanır. Eğer ufak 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 serbest bırakılırsa döviz, o zaman bir kırılma olmaz arkadaşlar. Şu anda da gördüğüm kadarıyla döviz ufak ufak serbest bırakılıyor. Onun için doğru diyorum size. Olması gereken değerin çok ama çok altında hala. Hem faiz hem döviz. Ama kırılabilecek pozisyonu ince bir çizgide aşmış gibi görünüyorlar. Yani şu anda daha avantajlı pozisyonda. Hem Merkez Bankası hem döviz cephesi. Onu söylemeye çalışıyorum. Ha, bu baskıyı fütursuzca devam ettirdim. Mehmet Şimşek'i yarın öbür gün görevden aldın. Gaye Erkan'ı görevden aldın. Dedin ki faiz sebep enflasyon sonucu. Nas var nas kardeşim dedin. altmış, yetmiş, seksen, yüz neyse hak getire. Yani beş Nisan'dan beter olur. Onu kastetmiyorum. Ne demek istediğimi zaten anladığınız tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi P P K özetine gelelim. Çünkü çok kritik ve komik açıklamalar var arkadaşlar. İtiraflar var burada. Acayip yani.
Diyor ki öncü verilere göre fiyat artışları enerji grubundan kaynaklanıyor. Ne oldu? Dünyada bir anda petrol fiyatları ikiye mi katladı? Ne oldu yani? seksen dolardan yüz otuz dolara mı gitti petrol fiyatları? Hayır. Bir ara seksen doksan dolarları gördüm max. Oradan tekrar geriye geldi. Türkiye'yi etkileyecek bir hareket yapmadı petrol fiyatları. Doğalgaz fiyatlarına bakıyorum. Hayır, doğalgaz fiyatlarında da bir geri çekilme var aslında. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşının soğuması, İsrail'in Hamas'la yaptığı ya da İsrail'in Filistin'le yaptığı savaşın çok da öyle beklendiği gibi bir etki yaratmaması vesaire falan filan doğalgaz fiyatları geri çekildi. Açın camları. <laughs> Bizimkiler camları açınca zaten problem olmuş. Onu görüyoruz. Para Politikası Kurulu onu söylüyor bakın. Açın camları dediler ya, camları açmış bizimkiler. Kaloriferleri de köklemişler arkadaşlar. yirmi beş metreküplük bedava verildiğinde unutmuşlar. Neredeyse iki katı fiyat olarak yansımış faturalara, öpmüşler yani bizi. O da yüksek fiyat olarak çıkıyor karşımıza. Bunu da nereden görüyoruz? Mevsim koşullarında doğalgazda bedelsiz kullanım limitinin bir miktar üzerine çıkılması sepete yansıdı ve fiyatlar yükseldi diyor Merkez Bankası. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aslında meali şu, açıklaması şu. Dün yediğin hurmalar bugün seni tırmalar. Kardeşim diyor Merkez Bankası. Hiçbir şey bedava değildir diyor Merkez Bankası. Evet, biz bedava doğalgaz veriyormuş gibi görünüyor olabiliriz ama bunun bedelini daha yüksek doğalgaz fiyatlarıyla sizden çatır çatır alıyoruz. Oradan almadığımız parayı buradan çıkartıyoruz diyor Merkez Bankası. Ya dün yediğin hurmalar bugün seni tırmalar. Yine Merkez Bankası diyor ki, bakın burası da artık rezaletin dibi. Merkez Bankası'nı burada eleştirmezsek ayıp olur. Kendimize küfür gibi olur. Gıdanın tüketici sepeti içerisindeki yüksek payı nedeniyle enflasyon yükseliyor. E düşürüverelim o zaman. Yemeği verelim o zaman. He? Olma mı? Yemeği verelim o zaman. Böyle bir şey var mı ya? Gıdanın sepet içerisindeki payı yüksekmiş. Allah Allah. Aslında Türkiye koşulları içerisinde gıdanın payının yüzde yüz olması gerekmiyor mu? Niye gerekiyor biliyor musunuz? Her şey açlık sınırına göre hesaplanıyor. Asgari ücret, emekli maaşları, ücretlerin tamamı, değil mi? Açlık sınırına göre, yoksulluk sınırı diye bir sorunumuz yok bizim. Biz zaten tek hücreli varlıklarız ve bölünerek çoğalıyoruz ve sadece gıda ile ayakta kalıyoruz ya. Ne gerek var arkadaşlar? Öyle yok sinemaya gitmeler, tiyatroya gitmeler, telefon kullanmalar, kira ödemeler, bunlara ihtiyaç yok. Bunlara ihtiyaç yok. Biz sadece gıdayla ayakta duran ve hayatta duran varlıklar olduğumuz için Türk insanları olarak o zaman aslında enflasyonda sepet payının, gıdanın enflasyon içerisindeki sepet payının normalde yüzde yüz olması gerekir. Ey Merkez Bankası. Ve çok daha yüksek olması gerekir enflasyon. Alın size itiraf. Babalar gibi itiraf ya. Babalar gibi itiraf. Yani diyor ki Merkez Bankası. TÜİK'le şöyle bir otursak, bir çay içsek, bir el ele kol kola versek, şu gıda payını da bir düşürsek, pimpon topu payını bir arttırabilsek her şey süper olacak diyor aslına bakarsanız. Bir yıl doğru iş yapıyorsun. P P K raporunda açıkladığın tamamen rezalet iki unsuru sizinle paylaştım. İki itiraf. Birincisi, gıda fiyatları Türkiye'de çok yüksek. Bütün dünyada düşmesine rağmen diyor Merkez Bankası, gıdanın sepetteki payının yüksek olması da enflasyonu yukarıya çekmeye devam ediyor. Birinci itiraf. İkinci itirafa gelelim arkadaşlar. Biz devlet olarak aslında enflasyonu yükseltiyoruz. Benzine yaptığımız zamlarla, doğalgaza yaptığımız zamlarla, elektriğe yaptığımız zamlarla, suya yaptığımız zamlarla, telefon ücretlerine yaptığımız zamlarla, kiraları dolaylı olarak etkili, etkileyerek yaptığımız zamlarla fiyatları yükselten, enflasyonu yükselten biziz, biz diyor. Ya bunlardan daha güzel itiraflar olabilir mi arkadaşlar? Ama çözümü de ortaya koymuş. Allah razı olsun Merkez Bankası'ndan. Sonuç itibariyle bir çözüm de sunmuş. O anlamda da haklarını vermek gerekiyor. Şu sepetin içerisinde gıda miktarını, payını bir düşürdük mü enflasyon anasını belleyeceğiz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu enflasyon canavarı, bu şerefsiz canavarın belini kıracağız arkadaşlar. Daha iyi bir önerim var. Hem Merkez Bankası yetkililerine hem TÜİK yetkililerine. Gıdayı çıkartalım. Doğalgazı çıkartalım. İşte enerji, elektrik, su, o bu falan filan. Ulaşım giderlerini çıkartalım. Eğitim ve sağlık giderlerini çıkartalım bence. Gereksiz bunlar zaten. Lüks giderler. Ya pimpon topu ve tornavida başı yeter bence arkadaşlar. Sepeti böyle yaparsak her şey süper olacak. Yemin ediyorum size. Hani hedef enflasyon yüzde otuz üç dediler ya, yüzde otuz üçe nasıl ulaşılacağını böylece öğrenmiş olduk.